Sosyal medya haberlerini nasıl buluyorsunuz? Güvenilir buluyor musunuz?
Yani sosyal medya e, paylaşımlarını güvenli bulmuyorum. Çünkü e, sosyal medyanın yurt dışından yönetildiğini biliyorum. Ve birçok troll hesap var. Yani Türkiye'de siyaset içinde de aynı iki tarafta kullanıyor bu trolleri ama genelde çok yalan haber var. Ve ben kesinlikle baktığımda hiçbir şeyin yani dibine araştırmasına girmediğim sürece, bilmediğim sürece hiçbir şey yani kabul edemiyorum, doğru diyemiyorum yani. Bu kadın cinayetlerinde de aynı, hırsızlık olaylarında yanlış anlaşılma işte. Mesela kadın programlarına genelde hep şey ajanslardan falan insanları tutup getiriyor. İnsanları kal milyonlarca insan evine giriyorlar yani. Sosyal medya da aynı. Yani kullanıcısı daha fazla televizyondan. Ee, ben kesinlikle inanmıyorum ya çoğu paylaşıma. Yani yüzde altmış, yüzde yetmiş oranıyla kendimce söylüyorum, genelde yalan yani. Ee, çünkü yani araştırıldığında birçok şey zaten farklı çıkıyor. O yüzden çok güvenilir bulmuyorum.
Sizce bir düzenleme getirilmeli mi?
Tabii kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü şimdi yeni çağdaki e, Z kuşağı dediğimiz kardeşlerimiz şu an hepsi sosyal medyada. Zaten e, bir YouTube olayı çıktı, herkes para kazanıyor. Yani bir sürü şöyle çok güzel işler de yapılıyor. Ama gerçekten yani küfür falan bir sürü şey yalan. Kesinlikle düzenleme çok önemli. Keşke getirilse. Yani
Ne yapılmalı mesela? Öneriniz var mı?
e, ne yap? Ya birçok şey yapılabilir ya. Yani şimdi ben bunları anlatmaya kalkarsam çok uzun sürer. Ya bir yerden başlanması gerekiyor kesinlikle. Çünkü ya insanlar bunu kabullenecek. Ya bu kötü bir şey sonuçta yani biz bu ülkede yaşıyoruz, kötü bir şey. Ve gezi olayları birçok şey bu topluluk internet sayesinde oldu yani, doğru veya yanlış. Hani dediğim gibi hiçbir şeyin önünü arkasını bilemediğimiz için ama problem yani.